Evet, ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? Kaldığımız yerden devam ediyoruz sorularımıza. Şimdi en son toplamı sabit olan iki sayının çarpımının en büyük ve en küçük olmasıyla alakalı durumu, çarpımı verilen iki doğal sayının toplamının en büyük ve en küçük olmasıyla alakalı durumu izah etmiştik. Şimdi bunlarla alakalı uygulamalarını görelim. X, Y, Z birer doğal sayı, X 22 eksi Y, Z'miz 8 artı Y olduğuna göre X ile Z'nin çarpımı en çok kaçtır diye soruyoruz. Evet bakalım cevabı kimlerden alalım? Cevabı kimden alalım bakalım? Nagi Bey, cevap var mı cevabınız? En sonki kısımla alakalı arkadaşlar o mantığı kullanmanız lazım. Bakalım ne geliyor cevap? Henüz gelmedi. O yüzden ben sizlere yardımcı olayım. Arkadaşlar alt alta toplarsanız eksi y ile artı y'den kurtulursunuz. X artı z'yi de şöyle bir güzelce 30 bulurum. Şimdi x ile z çarpımının en çok olabilmesi için toplamı verilmişti. Çarpımın en çok olabilmesi için sayıların birbirine en yakın seçilmesi gerekiyor. 15'e 15 seçersem toplam 30 olur. Dolayısıyla 15 ile 15'in çarpımı da 225 olarak bulunur. Evet, var mı sorunuz? Sormak istediğiniz bir yer? Yeri gelmişken arkadaşlar sonu 5 ile biten sayıların karesinin pratik yoldan alınışı var. Onu anlatayım. Sonu 5 ile biten sayıların karesi. Örneğin 35'in karesi. Direkt kafadan alabilirsiniz arkadaşlar. Bir de 75'in karesi. Yazalım şöyle. 35'in karesi arkadaşlar sonu 5 ile biten bir sayıların son iki rakamı kesinlikle 25'tir. Sonu hiçbir zaman için değişmez. 25. 3 ile bir fazlasını çarpıyorsunuz her daim. 3 ile 4'ü çarpıyorsunuz 12. Başına yazarsanız 1225 olarak bulunuyor.
Şimdi bu mantıktan 75'in karesini direkt kafadan alabilirsiniz. Nasıl alırsınız? Sonu her daim 25'tir. Değişmez. 7 ile 1 fazlası. 7 ile 8 çarpacaksın. 7 kere 8 56. Dolayısıyla 5625 olarak bulabiliriz arkadaşlar. Direkt. Sonu 5 ile biten sayıların karesini buradan alırız. Aynı şekilde 95'in karesini de alalım. Pekişsin. Sonu her daim 25 dedim. 9 ile 1 fazlası 10'un çarpımı 90. Dolayısıyla 9025 olarak bulunuyor arkadaşlar. Böyle bir pratikliğimizde olsun sizlere. Bizlerden hediye gelsin. A ve B birbirinden farklı doğal sayı. A'mız 23 eksi x kare, B'miz de x kare eksi 4. A ile B'nin çarpımının en büyük değeri kaçtır? Evet arkadaşlar, çay molanız uzun mu sürdü? Cevabı kimden alalım? Duygu Hanım 90 diyor. Güzel. Duygu Hanım'a katılan var mı arkadaşlar? Alt alta toplayın gitsin az önceki mantıktan dolayı. A ile B'nin toplamı. Ahmet Bey ben de katılıyorum diyor. 19 arkadaşlar. Alt alta topladığım zaman eksi x kare ile artı x kare birbirini götürdü. Çarpımının en büyük değerini istiyoruz. Çarpımın en büyük olabilmesi için dedik ki sayıların birbirine yakın mümkünse eşit seçilmesi gerekiyor. Dolayısıyla buradan bunu 9'a 10 seçerim ve çarptığım zaman da 90 olarak bulurum. 90 doğru cevap. Evet, A ile B'nin toplamının en küçük değeri kaçtır diye soruyoruz arkadaşlar. A ile B'nin toplamının en küçük değeri. Ahmet Bey eksi 15 dedi. Duygu Hanım siz kaç diyorsunuz?
Eksi 15. Eksi 15 güzel. Lakin yanlış arkadaşlar. Ona göre tekrar bir düşünün. Mehmet Bey çok yaklaştı. Duygu Hanım muhteşem bir cevapla doğru cevabı verdi. Şimdi arkadaşlar tam sayı diyor. Tam sayılarda eksileri de katmamız gerekiyor. Tam sayılarda da eksileri de düşünüyoruz. A ile B'nin çarpımı 56'ymış. Çarpımı 56 olan sayılar 1'e 56'dır. Şimdi en büyük değerini buradan bulabilirim. En büyük olabilmesi için bunların birbirinden uzak olması gerekiyor. Buradan A artı B'de ne geldi? Direkt 57 geldi. Tam sayılarda arkadaşlar diğeri de bunun eksilisidir. Yani A ile B'nin toplamı buradan en büyük olarak 57. A ile B'nin toplamının en küçük değeri de eksi 57'dir. Sebebi nedir peki? Eksi 1'e eksi 56'yı da çarptığım zaman 56'yı verir. Dolayısıyla buradan da eksi 1 eksi 56'dan eksi 57 olarak buluyoruz. Çünkü tam sayı diyor. Tam sayılarda negatifleri de düşünmemiz gerekiyor. Negatifleri de. Yani 57'yi buluyorsanız tam sayı dediğinde eksi 57'de buradan en küçük değerini direkt işaretleyebilirsiniz. Evet, biliyorsunuz bu dersimiz tamamen değer verme ile alakalı arkadaşlar. Temel kavramlar kısmı değer verme sorularının bol miktarda çıktığı, kullanıldığı bir kısım. Yine burada da A'nın alabileceği değerler toplamını istiyor. A ile B pozitif tam sayı. Tam sayı diyorsa, doğal sayı diyorsa, rakam diyorsa değer verin arkadaşlar. Evet. <clears throat> Şuraya yazalım. Arkadaşlar B'ye değer yazarak giderseniz daha rahat edersiniz. B'miz nasıl bir sayı? B'miz 8'i bölen sayı. Pozitif tam sayı dediği için A ve B yerine değer vereceğim ama hangisine değer vereceğimi nereden kestiriyorum? 8 bölü B. B'ye değer yazmam daha mantıklı olacak. Sebebi ise şu. B'miz 8'i bölen sayılardır. Dolayısıyla sınırlıdır yazacağım değer. B yerine 1 yazarım. B1 ise A artı 8 12'den Betül Hanım 33'tür diyor. Hocam bu başka bir şey olmaz diyor. Çünkü B yerine ben 1 aldım, B yerine 2 aldım, B yerine 4 aldım, B yerine 8 aldım. A değerlerini tek tek buldum diyor. Buradan A'mız 4. B'ye 2 yazalım. A artı B'ye 2 yazıyorum. 8 bölü 2 12 ise A'mız da buradan 8. 333. Evet, 333'ü çok severim ben. B4 ise <laughs> 333'ün özel bir anlamı var bende. 8 bölü 4 eşittir 12 ise A'mız da 10. Ve B'miz 8 ise arkadaşlar A artı 8 bölü 8 eşittir 12 ise A'mız 11. A'nın alabileceği değerlerin toplamını istiyoruz. Buradan da değerler toplamı 33 olarak bulunuyor. Evet, cevabımız Adana sevgili arkadaşlar. Güzel. Değer veriyoruz. Değer vermekten başka çaremiz yok arkadaşlar. Yalnız şunu yapın. Kesinlikle sorulara uğraşın. Sadece dinleyici pozisyonda olursanız gelişiminiz yavaş olur arkadaşlar. Sorulara uğraşın ve hızlı sürede, tabi burada zamanınız kısıtlı. Bu sizi aynı zamanda da hızlandıracak. Ve kısa süre içerisinde cevap vermeye gayret gösterirseniz gelişiminiz daha hızlı olur. Evet, bunun cevabını da Ahmet Bey'den alalım. Ahmet Bey. Mehmet Bey diyor ki D'dir diyor. Mehmet Bey, siz hangi ilden katılıyordunuz? İstanbul. Güzel. Bence Ahmet Bey Kayserili olarak D demez buna. Betül Hanım 16'dır hocam diyor. Evet. <laughs> C. Güzel. Evet, C olacak.
Çünkü X ile Y pozitif çift sayı. X ile Y pozitif çift sayı. Arkadaşlar X'e de Y'ye de değer alacağız ama pozitif çift sayı olma durumunu kesinlikle göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Şimdi X'in alabileceği en büyük değer. X'in en büyük olabilmesi için buranın en küçük olması lazım. Burası en küçük olarak arkadaşlar 1 olsa, yani Y'ye 16 yazsam, Y 16 ise X artı 16 bölü 16 1 yapar 20'den, X de 19 dersem tabii ki hata yaparım. Çünkü çift sayı diyor. Çift sayı tanımına ters. Dolayısıyla Y'ye 16'yı bölen 8 yazıyorum. Evet, 8 çift sayı. Y'de problem yok. Bölü 8 2 yapar. 20 ise X'imiz de 18. Evet, X'imiz de çift sayı, Y'miz de çift sayı. X'in en büyük değerini buradan 18 olarak buluyoruz. A, B, C pozitif tam sayılar. A, B, C pozitif tam sayılar. 3A eşittir 5B, C eşittir 2A. C'nin alabileceği en küçük değer kaçtır? C'nin alabileceği en küçük değer. Betül Hanım, Antalya'da durumlar nasıl? Havalar nasıl? Sıcak mı? Denize giriliyor değil mi hala? Peki geceler nasıl? Soğuk mu? Geceler <laughs> rahat, kliması artık uyuyabiliyoruz diyorsunuz. <laughs> Gerçi geçen sene biz Şubat ayında gittik Antalya'ya arkadaşlar. Şimdi Ankara'da biliyorsunuz deniz yok. Antalya gibi Antalya'da denizi gören Ankaralı arkadaşlar kendilerini tutamadılar. Denizde bayağı bir yüzdüler Şubat ayında. Antalya bizim için sürekli denize girilebilir potansiyele sahip tabi. Biz yaz, kış Değerlendiririz. Yeter ki bize deniz olsun. <laughs> Mehmet Bey geçen yıl Şubat sonunda. Siz nerede girdiniz? Antalya'da Mehmet Bey. Ben cesaret edip girmedim ama bizim evet bizi de Şubat sonuydu. Şubat sonu yanlış hatırlamıyorsam. Fena da değildi yalnız havası falan. <laughs> Sonra grip. <laughs> Evet. Neme kalmadan kaçtım diyor. Burada aslında denizden ziyade sonra çıkınca kendinizi koruyabilmek lazım rüzgardan. Rüzgardan koruyabiliyorsanız <laughs> pek bir şey olmaz ama rüzgar alıyorsanız burada Betül Hanım'ın dediği gibi sonrası grip. Evet, cevabımız güzel. Arkadaşlar doğru cevabı verdiniz. Cevabımız 10 geliyor. Burada C'nin alabileceği en küçük değer kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi C'nin en küçük olabilmesi için A'nın ve B'nin en küçük olması lazım. Çaprazlama arkadaşlar, burada oran orantıda da bunu göreceğiz. A'ya en küçük 5, B'ye de en küçük 3 yazabilirim ki C'yi de en küçük bulayım. Karşılıklı çapraz alıyoruz. A'mız eşittir 5, B eşittir 3. A yerine de 5 yazar isem C'yi de 10 olarak buluyoruz. C'nin en küçük değeri de 10 geliyor. Şimdi benim slaytlarımın içerisinde genelde şu var. Özgün sorulardan oluşuyor. Çıkmış soruların hafiften değiştirilmiş halleri var. Yani birebir aynısını maalesef komple çözemiyoruz ama çok hafiften değişikliğe uğramış sorular var. Ve çıkma ihtimali olan güzel özgün sorular da var konuların sonlarına doğru. Dolayısıyla her konunun sonunda yani bir ya da iki tane böyle ales mantığına uygun yorum soruları karşımıza çıkacak. Güzel sorular olacak. Çıkması muhtemelen sorular üzerinden de gideceğiz ki sizi sınava iyi bir şekilde alıştıralım. ÖSYM'nin soru tarzlarına alıştıralım.